Ve sınavdasın, direksiyon sınavındasın. Şu hatayı da yapmayın, sakın yapmayın. Gidiyorsun, seyir halindesin. Yeşil ışık yanıyor. Bir anda sarıyı gördün. Sarıyı böyle bir anda geçeyim yapma. Sarıyı gördüğünüz an gerekirse ani fren olsun. Reaksiyonunuz burada çok önemli. Gerektiğinde birazcık da sert de olsa fren yapabilirsiniz. Prüfa size asla burada bir şey demez. Yeşil yanıyordu. Kırmızı yanmadan önce sarı yanıyor. Diyor ki sana eğer bu sarıda geçersen bu sınavdan kalırsın. Yani şu demek, sarı kırmızının yanacağına haber veriyor. O yüzden kendi gardını al. Sarıda geçme diyor sana. Sınavda bunu yapamazsın. Gerçek günlük hayatta herkes yapıyor bunu. Ama siz gene de sakın ama sakın yeşilden sonra sarıya döner dönmez kalkmayın arkadaşlar. Yani geçmeyin. Aynı şekilde şu an sarıyı gördüğünüz andan itibaren gaza basmayın. Yeşili bekleyin. Öldürün, vakit öldürün sınavda. Hiçbir şekilde burada size niye bekliyorsun vesaire demez. Zaten olması gereken bu. Neydi? Yeşil yanıyor, ileriden gidiyorsun 100 metre kala ya da belki 30 metre kala. Arkadaşlar ışık sarıya döndü. Ben geçerim edasıyla sakın o işi yapmayın. Sarıda geçerseniz kalırsınız. Çünkü Prüfa arkanızdan geliyor düşünün. Siz sarıyı görürsünüz ama siz tam oradan geçerken Prüfa kırmızıyı görür ya da yanınızdaki hocanız aniden frene basabilir. Çünkü yasak, geçmek yasak. O yüzden yeşilse yeşil, kırmızıysa kırmızı. Basın frene, bir şey olmaz. Reaksiyon önemlidir. Adam sizin burada ne kadar dikkatli olduğunuzu görmüş olur bu nedenle. O yüzden ne kadar dikkatli olursanız Prüfo'ya da kendi şoförlüğünüzü ve özverinizi ona göre geçirebilirsiniz. Bu da sizin için artı ama artı bir pozisyon olur. Haberiniz olsun. Teşekkürler.